Ve şimdi Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkan Yardımcısı Doçent Doktor Ali Bestami Kepekçi'yi sunumunu yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Yapılan çalışmalar, aile desteği %100 önemli. Önemsiz demiyorum. Ama aile desteğinin ekonomik sıkıntılar olan ülkelerde, dar gelirli ülkelerde sınırlı olduğunu ifade ediyor. Yayınlar bunu gösteriyor. Yani eğer siz devlet yöneticileri olarak o ülkenin ekonomi sorunu çözmemişseniz, o zaman ailelerin çocuklarına sahip çıkması zorlaşıyor. Çalışma dünyanın birçok ülkesinde yapılan 50'nin üzerine çalışma yan yana getirilerek çıkan bir sonuç bu. Dolayısıyla evet, aile bu işin olmazsa olmazıdır ama daha da ötesinde ekonomi ne yazık ki bunun bir adım da önüne geçmektedir. 21 yaşına kadar uyuşturucuya, sigaraya, alkole, sanal bahise başlamayanların sonradan başlama ihtimali neredeyse yok. Var ama çok az. İşte o nedenle bu uyuşturucu baronları rahat pazarlamak ve ömür boyu kendine muhtaç etmek için kendine hedef olarak ergen genç seçiyor. Yani henüz iradesi tam hakim olamayabilecek kişiyi seçiyor. Bu bilinçli tercih. O nedenle hedeflisi. Türkiye'de Amatem ve Çamatem'in eleştirildiği ana konu şu. Yayınlar şunu söylüyor. Aile merkezli eğilimler az. Artı Amatem ve Çamatem sonrasında Türkiye'de bir yılda bağımlılıktan kurtulan kişi %60'ın geri başarı test edilmiş. Bu nedenle şu. Avrupa'da Amatem ve Çamatem'in çoğu yataklı servis var. Türkiye'de ama yataklı servis sayısı çok yetersiz. 1270 yataklı sadece yataklı hizmeti var. Durum böyle olunca çocuklara o anda eğitim veriliyor, psikoterapi uygulanıyor. Ama rehabilite edilmedikleri için Avrupa'da başka ülkelerde rehabilite ediliyor, ona bir meslek kazandırılıyor. En az 3 ay rehabilitasyon merkezlerinde tutuluyor. Sonra çocuk ya da o bağımlı direkt bir üretici olarak bir işe başlatılarak oradan gönderiliyor. Böylece Avrupa'da, Amerika'da Amatem, Çamatem gibi benzeri grupların nüks oranı %30 iken Türkiye'de %60.